Beyaz önlük yalnızca bir kıyafet değil, bilgiyi, emeği, sorumluluğu ve insanlığa hizmet etme bilincini taşıyan bir semboldür.
Beyaz önlüklerinizi mesleklerinizi icra ederken her zaman etik değerleriniz ile beyaz tutacağınıza, leke ve pürüz olmasına izin vermeyeceğinize olan inancım tamdır.
Daim yolunuzu aydınlatacak en güvenilir rehberiniz de Atatürk ilke ve inkılapları olsun. Üniversitemizdeki eğitim öğretim yolculuğunuz boyunca emeklerinizin karşılığını sağlıkla ve nice güzel başarılarla almanızı Allah'tan diliyorum. Hepinizi gönülden kutluyor. 2024-2025 Eğitim Öğretim Akademik Yılı Sağlık Bilimleri Fakültesi Önlük Giyme Töreni'nin üniversitemize, ülkemize ve siz değerli öğrencilerimize ve ailelerinize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Değerli gençler, aslında mesleğinizi icra ederken insan olmaktan vazgeçmeyin. İnsan olmak, vicdanlı olmak, adaletli olmak, sınıf ayrımı yapmamak, din, dil, ırk, kişiler arasında hiçbir ayrım gözetmeden özellikle en kutsal meslek olan sağlıkta bunu kendinize ilke edinmenizi istiyorum.
Bu beyaz önlüğü taşıyanların mutlaka sahip olması gereken merhameti, fedakarlığı, paylaşmayı sizler ta içinizde yaşayacaksınız. Ve de tabii ki bu mesleğin getirdiği tüm entelektüel kapasiteden de yararlanacaksınız. Ve kendinizi entelektüel olarak her gün bir günden daha ileride bulacaksınız.
O kadar kıymetlilerdir ki, o kadar anahtar roldelerdir ki hemşireler, o kadar kıymetli ve donanımlı müfredatları vardır ki, bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü 2000 yılından itibaren herkese sağlık hedeflerinde hemşireleri anahtar meslek olarak seçmiştir. İyi ki varlar demiştir ve hep var olacaklar demiştir.
Bölümümüz bu yıl ilk mezunuyunu verecek olmasına karşın, İstanbul'da 20'yi aşkın fizyoterapi lisans eğitimi veren benzer vakıf ve tüm kurumlar arasında kadrosu, üniversitemizin ivmesi yüksek gelişimiyle dikkatle izlenmekte, diğer üniversitelerden bilim ve eğitim alanlarında işbirliği, bilimsel araştırma yürütücülüğü talep edilmektedir.
Burada sadece bir önlük giymiyoruz. Bugün aslında bir yemin edilmeden önce içten bir söz veriyoruz hayata. Ben artık sadece kendim için değil, başkalarının yaşamı için de sorumluluk taşıyorum diyen bir niyet, bir duruş, bir değer giyiliyor omuzlara.